İbrahim bin Edhem'e bir gençten bahsettiler. Onun gece gündüz ibadet ve itaat içinde olduğunu, sık sık vecde gelip kendinden geçtiğini söylediler. O da bu genci merak etti. Yanına gitti ve üç gün misafiri oldu. Genci anlatılanların çok daha ötesinde bir halde gördü. Gençteki halin şeytandan mı yoksa Allah'tan mı olduğunu anlamak istedi. Onun yediğine baktı, lokmaları helalinden değil. Bu haller hep şeytandan kaynaklanıyor deyip İbrahim bin Ethem genci evine davet etti. Ona kendi temiz ve helal yiyeceklerinden yedirdi. Bir anda gencin hali değişti. O halleri gençten gitti. Genç bile bu hale şaşırdı. İbrahim bin Ethem'e sen bana ne yaptın diye sordu. Senin yediklerin helaldan değildi dedi İbrahim bin Ethem. Yediklerinle birlikte şeytan da midene giriyordu. Üzerindeki haller şeytandan kaynaklanıyordu. Helal yiyince içine şeytan giremedi. Asıl ve doğru halin şimdi ortaya çıktı dedi İbrahim bin Ethem.